Evet, karavan sever ailesi, bir karavanımızın daha karkaslama işleminin sonuna geldik. Karkaslarını bitirdik. Şimdi yalıtımını yapacağız. Yalıtımını yapıp kaplamasına geçeceğiz. Yine yanları 8 milim kavak kontraplak ve üstüne deri uygulamamız olacak. Menfezlerini biz açmıştık zaten. Bu şekilde. Burası banyonun olduğu bölüm. Burası yalıtım olacak. Yine aynı şekilde kaplanacak. Üstte heki, <clears throat> baca çıkışı. Yatak başındaki camın olduğu yer. Bu şekilde çerçevesini yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz kare gönyeli. Buranın ölçüsü neyse aynı şekilde yatağın başında, yani diğer tarafında, ayak ucu tarafında çerçevesini aynı şekilde oluşturduk. Bunlar gönyeli. Komple 8 milim kavağı yaptıktan sonra buraları freze yardımıyla boşaltıp çerçeve yapacağız. Sineklik içine girecek ve dışına yeni çerçeve yapacağız. 3 santim, 7 santim genişliğinde. Sinekliği de göstermeyecek. Karkaslama işleminde dikkat etmemiz gereken bir husus, vidaları, akıllı vidaları iyi seçmek. Çünkü inceleri kullandığınız zaman araba şu şekilde sağa sola kasılmalar olduğu zaman kırılabiliyor. Biz arkasına Dyson ekstra sıktık. Dyson gerçekten çok güçlü, çok sağlam bir malzeme. Yine üstüne karkaslama işlemini uyguladık. Bu şekilde mastarımızı tuttuğumuzda aşağıdan yukarıya komple aynı gönyesinde olacak. Bu koltuklar sökülecek, döner olacak. Müşterimiz aracını, torpidosunu önceden söktürdü. Boyasını, yanların boyasını yaptırdı. Şu üst tavanları kaldı. Bunları yaptıracak. Boyasını falan yaptıracak. Şu yan giydirmeleri yaptıracak. Aynı şekilde burada da var. Bu koltuklar yine döner olacak. Burada çiftli koltuk olacak. Ortada masası olacak. Bu şekilde.
Yapıp bitireceğiz. Bana destek için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, bol bol like atmayı unutmayın ki sizlere daha iyi hizmet sunabilelim. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Evet, dün karkaslarını yapmış olduğum aracımızın yan kapamalarını da yaptık, kavaklarını da sıktık yerine. Macunun, vida yerlerinin macununu çektik. Priz yerlerini, elektrik yerlerini açtık. Ve şimdi sıra geldi derisini yapmaya. Yalıtımını yaptıktan sonra bu şekilde her şeyini oturtturduk. Şimdi derisini yapacağız. Elimden geldiği kadar sizlere çekip paylaşacağım. Ölçülerde kestiğimiz derileri bu şekilde özel yapıştırma ilacıyla, püskürtme amacıyla püskürtüp hem deriye hem de duvara uyguluyoruz. Bu şekilde her tarafına uygulayıp deriyi yapıştıracağız. Ustamız eliyle ufak tefek düzeltmeleri yapıyor.
Aferin ustan değil mi? Ustan çok güzel.
Kendisi şirketimizin sahibi Sedat Akça, Sedat Bey. Ustam dedim, kızdı. Haliyle aramızda 10 senelik bir geçmiş var. 10 senedir yanlarında çalışıyorum. İlişkimiz abi kardeş ilişkisi olduğu için ben ona ustamız dedim. Çünkü aynı iş yerinde çalışıp beraber kazanıp beraber yiyoruz. Ustamız alınmış. Evet Sedat Bey, ne söylemek istersin bu konu hakkında? He?
O işin şakası şakası. Biz kardeşim emekçi, emekçi. Biz emekçiyiz.
Ne derler bilirsin, emeksiz yemek olmaz. Allah herkese iş rastlığı versin.
Aracımızın lambir işlerine devam ediyoruz. Deri işleri bitti. Hemen hemen hepsi toparlandı. Çoğu toparlandı. Lambirin de az bir yeri kaldı. Şimdi onu halledeceğiz.
Bu sokaklar acıya kardeş olur. Yaralar kapanmıyor. Mezar taşlarına bak, toprak kan olur.
Evet, arabamızın lambir işleri de bitti. Şu şekilde. Gayet güzel bir çalışma oldu. Buraya yine hekimiz gelecek. Altında ledi var. Görünümü, görüntüsü bu şekilde. Şimdi yarın üst dolapları var. Zeminin parkesini yapacağız. Ondan sonra şu banyonun etrafını çevireceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Burada yine diğer karavanımızın boya işlemleri vardı. Bugün onu bitirdik. Su bazlı boya. Rulo yardımıyla sürebilirsiniz. Gayet sağlıklı, hoş. Bir yerine bir şey olduğu zaman elinize ince bir zımpara alıp hafif zımparalayıp tekrar su bazlı boyayla istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz. Kullanmaya başladınız. 2-3 sene gezdiniz. Rengini değiştirmek istediniz. Yine aynı şekilde su bazlı herhangi bir renk yaptırıp veya hazırda bulunan renklerle uygulayıp Devam edebilirsiniz. Burada <clears throat> kapı yanı, işte arka kapılar, malum aracın gördüğünüz gibi camları var. Bu da diğer tarafı. Şurada sürgülü kapının üstü var. Bu aracımızın kapaklarını komple bitirdik. Dolaplarını yaptık. Bugün boyasını bitirdik. Yarın Allah nasip ederse takacağız yerine. Banyosunu zaten daha önceden çekmiştim. Ufak tefek işleri var. İşte lavaboları falan takılacak. Buraya televizyon gelecek. Bunlar hep devam eden araçlarımız. Burada yine biten arabamız var. Sadece koltuklar gelecek. O da pandemiden dolayı koltukçular çalışmıyormuş. Yani bayramdan sonra bu aracımızı teslim edeceğiz. Her şey bitti. Çekimini yapacağım. Temizleyeceğiz. Toparlayacağız komple. Araç tanıtımını yapacağım. Şöyle yine ufak bir göstereyim. Burada her şeyimiz mevcut. Üstlerinde yazıyor zaten. Kapı üstü led. İşte buzdolabı fan. Bu şekilde. Bu da uydunun setkomu. Bittikçe size videolarını yayınlayacağım. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman dedim, yine diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, NSM Karavan'da kalın.